Öğrenciler ilk ara tatil öncesi son derslerine yarın girecek. İlk dönem yirmi Ocak iki bin yirmi üç Cuma günü sona erecek. Öğretmen bilişim ağında yeni eğitim konuları da olacak. Açıklama Milli Eğitim Bakanlığı'ndan geldi. Yapılan açıklamaya göre öğretmenler Kasım ve Nisan aylarındaki yapılacak ara tatillerde mesleki eğitim programlarına öğretmen bilişim ağı üzerinden katılacak. Öğretmenlerin daha önce almadıkları herhangi bir eğitimi tamamlamaları yeterli olacak. Mesleki çalışma programlarında yeni eğitim konuları da yer alacak. Geçmişten bu yana yayınlanmış yetmiş yedi eğitim başlığı da sistemde erişime açılacak. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarından çıkarılan kitaplardan oluşan özel e-kütüphaneye de ÖBA üzerinden ulaşılabilecek. Öğretmenlerin mesleki ve kişisel gelişimlerine destek vermek üzere Öğretmen Bilişim Ağı uygulaması oluşturulmuştu. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılının tüm ara tatillerinde de devam edileceğini söyledi. Bakan Özer, öğrenci öğretmen destek sisteminin devreye konulduğunu ifade etti. Matematik Seferberliği kapsamında Matematik Eğitim Dijital Platformu'nun geliştirildiğini söyledi. iki bin yirmi iki yılının sonuna kadar Türkçe ve yabancı dille ilgili dijital platformları tüm öğrencilerimizin ve öğretmenlerimizin hizmetine sunacağız diye konuştu.